Merhaba çocuklar. Biz şimdi biz buz kırma oyunu oynayacağız. Bütün bloklarımızı dizdik. Atımızı ortaya koyduk. Pepe, Niloya, koca ayı, Maşa, Barbie'ler, Melek, Barbie'ler, Mickey, oğlum, maymun da burada.
Bunda ya melek melek melek.
Maymun, maymun. Maymunu ağlat bakayım, ağlat. Ağlıyor mu bakayım? Ağlıyor mu? O da ağlıyor bak, o da oynamak istiyormuş. Şimdi hepimiz toplaştık, buz kırma oynuyoruz. Acaba kim kimi yenecek? Sence kim kimi yenecek oğlum?
Barbie.
Barbie'ler mi? Hadi başlayalım bakalım. Hadi bakalım. Kim kimi yenecek? Hadi bakalım. Kim kimi yenecek?
La la la.
Ben yeneceğim.
La la la.
Ben yeneceğim. Ben yeneceğim.
La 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 la.
Kim kazandı? Kim kazandı? Ben kazandım.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Yaşasın.
Ben kazandım.
Sen kazandın. Şimdi söyleyelim mi? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir daha yapalım mı? Anne bir daha yapalım mı?
Tabii ki bir daha yapacağız, bir daha göndereceğiz size. Tamam mı çocuklar?
O zaman
Sizleri çok seviyoruz. Pepe, Maşa, Barbie, Niloya, Koca Ayı. Hepiniz bir bay bay yapar mısınız kocaman?
hadi bay bay.
Öpücüklü bay bay yap anneciğim. Yap hadi bay bay. Bizi takip etmeyi unutmayın. Merhaba çocuklar. Barbie Chelsea'ler buz kırma oyunu oynayacaklar. Ben onlara isim taktım ama. Fatma Gül ve Ayşegül. Böyle çok güzel mavi beyaz bloklarımızı yerleştirdik. Birazdan atımızı da koyduk. Şarkı eşliğinde.
Ben kazanacağım bu sefer.
Acaba kim kazanacak? Amaç at devrilmeyecek. Hadi kızlar, hadi kızlar. Kim kimi yenecek? Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi.
Kim kimi yenecek? Koy anneciğim, atı yerine koy, atı yerine koy. Oğlumla beraber oynuyoruz. Barbie'ler de bizi izleyecekler.
Hadi. Bu da bu da.
Hadi, hadi, hadi.
Bu da da.
Acaba kim kimi yenecek? Ah, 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 ay, ay. Ben kazandım.
Da ben kazandım.
Şimdi tekrar bloklarımızı yerleştirelim. Tekrar devirelim mi anneciğim?
Bir biraz bir, bir çikolata yedim.
Buzları kıralım mı? <laughs> Hayır. Çikolata daha yeni yedin oğlum.
Ya bir yiyeyim ya. Çok acıktım, çok acıktım, çok acıktım.
Aşkım. Ama az önce yedin ya anneciğim. Hadi tekrardan bloklarımızı yerleştireceğiz. Tekrardan oynayacağız. Tekrardan blokları yerleştirdik oğlumla beraber. Chelsea Barbie'ler de bekliyorlar. Çekiçler eline verilecek. At dev, at düşmeden blokları devireceğiz.
Aldım, sen bunu, ben bunu alayım.
Ver Barbie'yi anneciğim, Barbie Chelsea'yi. Hadi bakalım kim kimi yenecek?
Gel gel gel.
Hadi bakalım kim kimi yenecek?
İnanmıyorum. Oğlum yendi. Tebrik ederim oğlum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. Seni çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bye.